Yağ gibi akıyor, dönüşler keskin viraj alabiliyor.
Dilan Polat ve Emine Erdoğan, benzerlikler, farklılıklar, geçmiş hayatları, sonraki halleri. Hepsi bu dosyada.
Tamam mı?
Dilan Polat'ın tutuklanmasının ardından lağım patladı. Kara para suçlamasından korkan birçok sosyal medya fenomenini korku sardı. Bahar ve Nihal kardeşler tutuklandı. Kıvanç Talu ve eşi Beril Talu ise paraları toplayıp yurt dışına kaçtı. Ancak bu dalga duracak gibi görünmüyor. Çünkü insanlar sosyal medyadan sürekli birilerini ihbar ediyor.
2020 yılında bir köy evinde ev yemekleri paylaşan Rabia Toprak, sadece 2 yılda tekstil fabrikası kurması ve lüks bir hayata geçiş yapması, takipçilerinin dikkatini çekmesi, mal varlığının sorgulanmasına sebep oldu.
Olağanüstü değişimler dikkat çekiyor. Şüphe çeken kişilerle ilgili şikayetler yağıyor. İddiaya göre yasa dışı bahis paralarını kurdukları şirketler üzerinden aklayan Polat çifti hapsi boyladı. Herkes şimdi Dilan Polat için oh çekiyor. Her tutuklama vatandaşları mutlu ediyor. Ancak bir saniye. Doğrudan sizin paranızı cebinizden çekenlere bir sözünüz yok mu?
İşte Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan hanımefendi sizleri selamlıyor.
Yeni İçişleri Bakanı ile birlikte güzel temizlik görüntüsü veriliyor. Ancak bunu geçici görmenizde fayda var. Olsa olsa para el değiştiriyordur. Peki paranın asıl sahipleri cambaza bak oyunu oynuyor desek buna ne söylersiniz? Bu görüntüler 2018 yılına ait. Dilan Polat'ın apartman günlerinde çekilmiş. Bu görüntülerse Emine Hanım'ın Üsküdar Emniyet Mahallesi'ndeki mütevazı günlerine ait. Dilan Polat'ın yükselişi bir anda olmuş. Ancak Emine Hanım biraz beklemek durumunda kalmış.
Benim bir balayı hayatım hiç bile olmadı. Yani ilk günden itibaren Tayyip Bey eve çok geç gelirdi. Hiç olmadı.
Emine Hanım kahvesine Dilan Polat gibi altın tozu katmasa da zaman içinde birçok hobi edindi. Kendine göre pahalı zevkleri var. Saray menüleriyle doğrudan ilgilenen Emine Erdoğan, binlerce dolarlık çantalar, çantaları kadar pahalı saatlerle dolaşıyor. Kombinde eksik olan ayakkabıların fiyatını bilmiyoruz ama onun da eksik kalır yanı yok. Diğer türlüsü First Lady'ye yakışmaz.
İhtiyaçtan fazlasını sunmanın görgüsüzlük olduğu söylenir.
Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı maaşı Emine Hanım'ın sadece bir çantasına yetmez. Binlerce dolarlık bu acil ihtiyaçların faturası kime yazılıyor? Hiç düşündünüz mü?
Ya sen
Bir dakika hanım ya.
Yok.
Ben kaptanım şu an.
Şey yapmamışlar Tayyip'im.
Kaptana uyacaksın ya.
Araba benim ona göre.
Dilan Polat paraları insanların gözüne sokarak harcamayı severken Emine Erdoğan daha temkinli. Dilan para saçarken Emine Hanım'ın endişeli sesini biz sıfırlama tapelerinden hatırlıyoruz.
Ya benim yengemle oralara şey yapmıştım ben de.
Üsküdar günleri çok eskide kaldı. Kocasının başbakanlığı döneminde Emine Hanım görüntüyü fazla bozmasa da saray onu çok bozdu. Yaşadığı yerin hakkını verdi. Emine Hanım çok değişti, çok.
Enerji.
Başıma iş açtın Sayın Başkanım.
İtiraz edebilirsiniz. Cumhurbaşkanının eşi istediği gibi yaşar diyebilirsiniz. Haklısınız ancak konu o değil. Dilan Polat birilerinin parasını aklamış, zengin olmuş, burası tamam. Ama Emine Hanım'ın kimin parasını akladığını hiç sormuyorsunuz. Yaşadıkları renkli hayatı kendi paralarıyla yaşadıklarını düşünüyorsanız, ne diyelim, izlemeye devam o zaman.
Şiir yazmıyoruz ama şiir gibi yaşıyoruz.
Şiir gibi hayatın nasıl kurulduğunu dönemin başbakanının ağzından dinledik. Şimdi olsa yapay zeka ile seslendirme yapılmış derlerdi. Gerçi o zaman da montaj yalanını attılar.
Yani şey yapmanızda fayda var tamamen.
Başka bir şey var mı?
Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var.
Avrupa'da, Amerika'da alışveriş mağazası kapatmalar, pahalı çantalar, saatler, modacılar. Erdoğan'ın maaşı o kadarına yetmez. Yoksa ek geliri mi var Cumhurbaşkanı'nın? Lütfen bir CİMER'e sorar mısınız? Emine Erdoğan hangi modacılarla çalışıyor? Hadi diyelim cevap aldınız. Sadece bir kıyafetin faturasını sorun lütfen.
Benim evlatlarıma helal lokma yedirmediğim halde
Ne güzel de dili sürçmüş bakın, dinleyin bir dil sürçmesi daha. Zaten Türkiye'de epey zamandır gerçekler sadece dil sürçmesiyle öğrenilebiliyor.
biz bu millete efendi olmaya geldik. Öyle mi? Hizmetkar olmaya değil.
Dilan Polat ve Emine Erdoğan, Engin Polat ve Recep Tayyip Erdoğan. Aynı cümle içinde kullanılınca anlamını yitirmeyen isimler. Bu dörtlünün parayla ilişkilerinde bir fark daha var. Dilan Polat ve eşi hak ettikleri gibi yargılanıyorlar. Başta Erdoğan ailesi olmak üzere AKP döneminin fenomenleri ise paraları her gün ikiye katlayarak hayatlarına devam ediyorlar. Yanlarına kalacak mı bilmiyoruz. En azından şimdilik öyle görünüyor.
İhtiyaçtan fazlasını sunmanın görgüsüzlük olduğu söylenir.
Cumhurbaşkanının manda kaymağıyla beslenmesi ya da kalkan balığına olan iştahı gözümüze batmıyor. Ortada duran organize tutarsızlığa itirazımız. Dilan Polat ve benzerleri yakalanınca ortalık temizlenmiş mi oluyor sanki? Renklileri suya batıralım tamam ama makine bozuk. Söylemek istediğimiz sadece bu.
Alışverişe çıkmadan önce Alınacaklar listesi hazırlayalım. Porsiyonlarımızı küçültelim.
Emine Hanım her perşembe saray bahçesinde kurulan pazara gidiyor. Ejder meyvesi, manda yoğurdu ve beyaz çay alıp geliyor zaten. Porsiyon kısmını diyetisyenler hallediyordur. Dilan Polat gibi saf değiller ama anasının gözü. Bu işin ehli onlar. Yok kardeşim, beyin konforumuzla oynamayın, biz böyle mutluyuz diyorsanız ona da tamam. Bu durumda ne olacak biliyor musunuz? Dilan gibilerinin paralarını izleyip çeneyi yoracaksınız. Tutuklanınca derin bir oh çekip rahatlayacaksınız. Paranın asıl sahipleri ise rahat koltuklarında sürdükleri sefaya devam edecekler.
Bak nasıl geldi enerji.
Tamam mı? Bu kadar basit yani gerçekten.